Rahmetli babam da okuması yazması yoktu. İyi bir sanatkardı. Hile yapmazdı, yaptırtmazdı da. Yani işinin hakkını verebilmek için muazzam bir ter dökerdi. O kaliteyi, o şeyi tam işte gönyesi tutsun, müthiş bir şeydi yani sanat, sanatı vardı. Biz de öyle yetişirdi. Yani bizim el melakemiz iyidir. Dokunduğumuz zaman hissederiz ve hileyi hiçbir şekilde e, hileye tahammül edemeyiz.
Ve tabii ki sizin için en önemli varlıklardan birisi de anneniz.
Duaları üzerimdedir. Annemle ayrı bir anne oğul ilişkisine öte aşktır. Herhalde bugün buralara geldiysek onun büyük katkısı ve e, duası her an üzerimdedir. Bilirim ki her vakit namazında duasındayım. O beni çok güçlü tutar. Allah sağlıklı uzun ömür versin, başımızdan eksik etmesin. O başka bir şey.
Ziyaret ettiğiniz zaman saçınızı okşar mı? <laughs>
Ben onun her zaman oğluyum. Anne oğul ilişkimiz her zaman başkadır. Dediğim gibi bizim onunla anne oğuldan öte ben şimdi büyük babayım, torunlarım var falan ama ben de annemin oğluyum. Onu bilirim ya, annemin oğluyum, dualarındayım öyle.
Allah uzun ömürler versin.
Amin. Teşekkür ederim.